Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Çarımızı güzel bir fullemeye yaptık böyle. Tatlı oldu. Bugün gideceğiz, PK'mızı atacağız. Bizimkileri bekliyorum TS'de. Şu küpelerimizi de gitmeden ikileyebilirsek gerçekten güzel olur arkadaşlar. Araratlarımızı zaten istersem şu an burada birleyebiliyorum ama yukarıda da artı birim vardı. Yani dual artı bir araratım var şu an. Gayet yeterli ve tadında, tanesi yaklaşık 4500 liraya 5000 liraya falan geliyor şu an yapmak isterseniz. Yani minimum 5K 6K harcıyorsunuz. Yani hatta öyle söyleyeyim çünkü 1800'den aşağı verdiklerini daha görmedim. Hani aracılık işlemlerinde de görmedim. Ama biz güzel fiyatlara topladık. Bir tane kendimiz çıkarttık zaten biliyorsunuz. Şimdi biz gidelim, bizimkileri CZ'de bekleyelim. Bir PK atalım.
Eko bas arkasına, bas arkasına, bas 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 bas.
Aldım.
Tara Z'den direkt. Gel buradan peşine bırakma. Gel buradan direkt. Koş. Kreşine desat birliğe vur. Vur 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 vur.
Arka parti 5 vuracak. Arka parti 5 vuracak.
Sana tek attım ben. Magi'ye tek attım.
Desat çık, desat çık, desat çık, desat çık.
At aldım o.
Sabattım ben. Kafası sap. Al sen elimki de benim.
Geç geç geç.
Aldım iki, ölmeyeceğim.
Adam değil mi?
Ortaya Eko. Bas sağlam, bas sağlam. Bas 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 bas.
Tek.
Preftek kalkanda kal. Çık.
Evet, aldım.
Çık çık çık. Devam et. Taraf boş. Devam et. Devam et. Devam et. Bırakma. Malis. Bırakma. Bırakma. Tara oradan. Önüne kalkan tak. Fırlatacağım ben. Kalkan tak. Fullledim ben. O sağlam küral hazır. Evet.
Magede.
Timonades hazır.
At.
At.
Bir daha.
Boşaya devam et. Kafasına Eko.
Aldım o.
Kaçır.
Bas sağlam Eko. Ölsünler. Bas. Bas bas bas.
Tek.
Fırlatacağım ben. Fullledim. Elim Mage'de hazır. At çık.
Körüm kanka üstü göremiyorum.
At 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 at.
Aldım o. Kaya. Kalkan.
Hemen dön sağlam tarafa. Şu BF'ye vur.
Orospu çocuğuna
Dönsün vur.
Sol meç vuracak
vurun ya.
Hemen gelene vur, gelene vur, gelene vur, gelene vur, gelene vur.
gelmeyecek ama.
Sabatacağım ben. Sağlam taraf.
Bakın geldi ananı sikeyim ben senin ya.
Sıkıntı yok. Sabatacağım ben. Dön sağlam Eko. Sen bas.
Kür.
Sağlam bas. Bas ölsünler. Bas bas bas. Elim onda benim.
Aldım.
Bıraktım. Elimki de. Tamam geri gel şimdi, geri gel şimdi, geri gel. Geri. Full attım.
Kür.
Ölme. Ölme. Kafama yürüyor bak. Yürüyor adam içinde. Malis de vur.
Aldım o.
Vur devam et. Evet devam et. Elim içinde benim.
Kür.
Geri gel.
Tek.
Full attım.
Oha.
Tamam geri gel. Okçu çok, okçu çok, okçu çok.
Uzak uzak geri gel uzak.
Geri gel.
Sağıma gel. Aldım onu.
Krevin sağ, krevin sağ, krevin sağ, krevin sağ. Attı torlu. 10 yok.
Kırıyorum.
Geldik. BF'yi bitirdik. Şeyleri kırdım. Bir şey atmadı. Gemlere bir tane Ararat belt attı. Pardon, Ararat belt diyorum. Ararat pendant attı. Bunları biriktiriyorum belki dönüştürmesini getirir diye. Şöyle ki gibi kırayım. Şu 30'u bir koyacağım şimdi buraya. Anana. Şöyle yapalım. Abo. Bunu nasıl sıfırlıyorduk ki? Neyse. Şöyle hepsini. Politolleri kapat abi. Şunları aç.
Şuradan bir aks atsa da şöyle rap 4 map 4 bir aks yapsak. Fena mı ya? Hadi bismillah deyip. Vurdum lan. Ne attı? Mace attı. Dursun abi bunlar. Şöyle şimdi. Ne var? Adamant var. Bir saniye şu Ahserux yazdı. Onunla bir konuşayım. Geliyorum. Hemen tekrar geldik buraya. Umut rica etti. Solo klan bende çünkü. Mod çarda. Hemen oradan birini klana aldık. Şuradan devam edelim. Adamant 7. Geçmedi. VF'lerden devam ediyoruz ki. Güzel abi. Diyet Winforce. Kaos bağlatmadı değil mi? Gerçi bana attı mı? Bilmiyorum da bakayım. Atmamış. Bağlıyorum. Bağlatmış. Bağlatmış. 7. Güzel abi. Oyun gitti. <laughs> Çok sert bastık enter'a. Oyun çok saldırı var bu ara arkadaşlar. Bugün bu ara dediğim yani. Ondan dolayı Anvil şu an biraz böyle görünüyor olabilir sizde. Geçti ama. Güzel abi. Güzel abi. Bakalım buradan yapabileceğiz mi bir şey. Nice.
Ha güzel geçti ha. Bunu tam basamadım enter'a. Vallahi güzel geçti. Roamlar falanlar filanlar, bunları satıp Fortimino alabiliriz. Şimdi şöyle iki tane şeyimiz var. Bir pazara bakalım. Crystal Powder 2.5 KKC'ymiş Purple. Şunları ben bankaya atayım. Hadi bismillah. Şozin abi. Geldik abi. Bir şeyler ver abi. Hadi inşallah. Hadi bismillah dedik. Kırdık, atmadı. Buradan Ararat'ımızı aldık. Ararat ringimizi aldık. Keyfimize baktık. Ah lan, ah lan. Ay ay ay. Trina çekelim bir tane. Bir tane de Shadow çekelim. Şöyle şunu artı 6'ya bir Trina ile atayım ben. Şimdi gidelim bunu aksa çevirelim. Bunu gold bar'la çeviriyorduk değil mi? Doğru. Hadi bismillah. C1'de aşağıdakinde yapacağım. Orijinal Shozin'de yapacağım. Bizi üzmez ya sanmıyorum. Hadi bismillah dedik, geldik. Hemen zindan aksımızı alıp geleceğiz.
Yapma be. Üf. Neyse. Şunu tamamlayayım ben. Şunu bulabilirsek buradan bari çıkartmayı deneyelim. Neyse bu videoda böyle olsun, en azından denedik yani. Atar atmaz o takdiri ilahi. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Çar güzel oldu ya. Şu zaten bir yukarıda. Burada da 3 tanem var. Biri arkadaşta. Dual birimiz oldu. Ararat Belt 2'miz oldu. Şu aksı biraz yükseltmek lazım. En az bir Rap 4 yapmak lazım. Onun dışında bir 9 1 basabilsek. 9 1 da tatlı olur. Aslında ben şunları basayım ya. Geçer mi geçer belki. Bir bakalım, bir deneyelim. Bir Raum geçerse Raum para ediyordur şu an. 8 8 satarak alırız. Hadi bakalım. Tereyağlı ballı mı? Bir nom geçerse 9'a atarız. Yandı. Bir şey basacağım gibime geliyor ama ne? Yandı. Yapma oğlum. Yoksa. Yoksa. Ha, olmadı. Olmadı, olmadı, olmadı. Neyse, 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 neyse. Biz burada bitirelim. Önümüzdeki videoda görüşürüz arkadaşlar.